Konuşma yapacağım. Evet, yorumlara hiçbir şey yazmadığınızı görüyorum. Niye? Çünkü zamanınız olmuyor. Bugün de sizlerden soru cevap oynayacağız. Siz yarına kadar soru sorun bana. Ben de ya, ya bugün ya da yarın cevaplayacağım onları. Ama ama bilersem Roblox'ta Roblox'ta benimle arkadaş olacak o kişi. Ama bilemezse bilemezsem e, benim arkadaşım olmayacak. Şimdi arkadaşlar bizle ilgili sorular soracaksınız ve ben onlara yanıtını vereceğim. Yani cevabını. Ama bu konuşma yerinde vereceğim yani. Bay bay.